Selahattin Demirtaş, Abdullah Öcalan ile aralarında geçen konuşmayı anlattı. Abdullah Öcalan'ın kendisine kapıyı açsalar bana çık deseler de çıkmam dedi. Ha, doğrusu bu. Kardeşim sen dışarıda her an ölüm tehdidiyle yaşayacaksın. Her an. En az 100.000 kişi çıkar seni vurmaya kalkacak. En az. Orada sağlam yaşıyorsun ya. Doktor kontrolünde şu bu hepsi var. Kitap okuyorsun, yemeğini yiyorsun, spor yapıyorsun. Konuşacak insana ya dışarı adımını attığın an bela kapıda yani. Bizzat Kürt kardeşlerimden çok fazla seni vuracak insan çıkar. Kan davası olarak.
Tabii.
Şehit ailelerinden çıkar. Askerden çıkar, polisten çıkar. Yani hiç ummadığın insanlar seni çeker, vururlar. Orada güven içindesin. Rahat, kafan salim yani. Huzurlu yaşıyorsun. Benim sözümden sonra çıkmayayım demeye başladı zaten.
Evet, ilk kez söylüyor.
Daha önce çıkayım diyordu yani. Ben konuştuktan sonra aklı yattı. O evet dedi, hakikaten çıkmayayım diyor şu an. Ya sana bir eziyet de yok, bir rahatsız edecek bir şey yok. Koskoca tesis burada sana faydalı olmaya çalışıyor. Doktoru var, bilmem şunusu var, bunusu var. Yediği yemekler bile önceden kontrol ediliyor. Yani zehirlenme ihtimaline karşı falan. Bayağı özen gösteriliyor. Dışarıda böyle bir şey olmaz. Öcalan bu konuşmanın devamında burada bulunma gerekçem ortadan kaldırılmadan İmralı'dan çıkmanın anlamı yok dediği de iddia ediyor. Ya kardeşim bu laf lastik laf, bunu gereksiz. Öbür lafı esas. Bu süslü bir laf, biraz da uydurma bir lafa benziyor. Bu çıkmam sözü iyi. Çıkmasın orada, güvende işte, orada rahat otursun. Tövbe istiğfar etsin. Namazlarını kılsın. Gece gündüz tövbe istiğfar etsin. Suçu büyük. Yüz binlerce insanın şehadetine sebep oldu ya. Yani bir de kahraman gibi göğsünü gere gere hapisten çıktığını ya, o şehit ailelerinin duyacağı ızdıraba bak sen ya. O şehitler mezardan kalkarlar ya. Yani dayanılır gibi bir acı olmaz bu yani. Bir tek onu değil, bütün katiller affetme var ardından da. Yani bu dünyadaki en büyük alçaklık, en büyük karaktersizlik olur, en büyük ahlaksızlık olur. Ya bunun üstüne bir ahlaksızlık düşünemiyorum ben. Bunu kimse tahayyül dahi edemez. Tayyip Hocam kestirip attı dedi, böyle bir şey asla mümkün değil dedi. Daha ne desin yani. Evet, şu an bir kedi baskını var. Mini kedilerin baskını.
Sırf PKK içerisinde 17 bin infaz yapıldı. 17 bin kişi. Adam yemin ediyordu ki benim oğlumu öldürenleri öldüreceğim diyor. Öldüreni öldüreceğim diyor. Ben bunun için yaşıyorum diyor. E kardeşim ne gerek var ya işte. Rahat güvenli oturuyorsun.